Evet. E, yani bir de Kur'an okumak yasaklanmış, değil mi?
Evet.
Herkesin okuması yasaklanmış. O da çok ilginç bir e, durum. E, mesela meal okumayı Kur'an okumak olarak kabul etmiyorlar. Yani herkes bundan yorum çıkaramaz. E, kendi başınıza okumayın diyorlar.
Evet.
Halbuki Allah tam tersini söylüyor. Herkesin açıklayabileceği, şek- anlayabileceği şekilde e, Kur'an'ı basitleştirdiğini, sadeleştirdiğini, sade bir şekilde indirdiğini söylüyor.
Evet. Elhamdülillah.
Ama e, yobazlık sisteminde e, Kur'an okumak yasaklanmış veya okunması Arapçadan okunup hiçbir şey anlaşılmayacak şekilde bir düzen kurulmuş.
Evet.
E, yani bir e, hocaların demin bahsettik işte e, para kazanma sistemi haline dönüştürülmüş bu olay.
Evet.
E, yani birileri adına işte Kur'an okuma denmiş. Ama o da sadece Arapçasını okuma şeklinde kalmış. Hiç kimse okuduğundan bir şey anlamaz bir şekilde.
Evet. Bir de
Tam hadislerde geçildiği gibi e, boğazından aşağı geçmeyecek şekilde okuma.
işte
Evet.
Yani bu çok güzel bir şekilde izah ediyor Peygamberimiz
Biz,
şefkatle
sallallahu aleyhi ve sellem.
evet.
bakıyorlar bir de Gökalp Hocam mesela <laughs> soruyorlar işte e, Kur'an okuyor musun? İşte okuyoruz diyoruz yani e, Türkçesinden okuyoruz mealde. O da güzel. O da güzel.
<laughs> Siz de fena değil.
<laughs> Şefkatle.
Onu Kur'an Kur'an olarak kabul etmiyor mealden okumayı.
Tabii. Tabii.
Tabii normal hani e, normalde diyor hani Arapçasını anlamasan da Arapçasının okunması gerekiyor diyor. Anlayıp anlamaman o önemli değil diyor. Çünkü o önemli değil diyor. E, Türkçesini okuyorsan hani böyle çocukları şevklendirmek için şey yaparlar ya yavrum o da işte sen de elinden geleni yapıyorsun falan gibisinden.
Evet.
Diyor işte o da güzel diyor. E, tabii şey diyor. E şimdi bize asıl Allah'ın istediği zaten anladığınız dilde okumamız. Yani e, öğüt alıp
Tabii.
Evet.
öğüt almamızı istiyor Allah. Yol gösterici olarak indirdik diyor. Yani biz Arapçasını ya bir milyon kere de okusak, Arapça bilmiyorsak eğer. Tabii ki Arapça bilmek çok güzel. Arapçası bilerek okuyor olmak çok güzel.
Tabii.
Arapça bilmeden de okuyup onun böyle tınısını, müziğini hissedip ondan huşu duymak da çok güzel bir şey. Onlar garip bir şey değil. Ama bizden ben e, asıl Allah'ın bizden istediğinden bahsediyorum. Allah yol gösterici olarak indirdik. Öğüt alınması için indirdik buyuruyor. Biz Arapçasını bilmeden ya bir katrilyon kere de okusak tek bir tane bile öğüt alamayız.
Tabii.
Yani tek bir tane yol gösterici bir özelliği olamaz Kur'an'ın bize. Arapça bilmiyorsak eğer, Arapçasını okursak. Allah bizi kendi anladığımız dilde okumamızı emrediyor. Bak ben rastgele mesela açın Kur'an'dan herhangi bir ayet. Yani anlamadığı bir ayet insanın zaten çıkmıyor.
Tabii.
Bakın mesela okuyalım. Ellerimizin yaptıklarından şeytan Allah'a sığınırım. Kendileri için nice hayvanları yarattığımızı görmüyorlar mı diyor Allah ayette.
Görüyoruz.
Hayvanlar yarattım sizin için buyur diyor Allah. Ee, böylece onlara malik oluyorlar. Yani onları biz kontrolümüz altına alabiliyoruz. Biz onlara kendileri için boyun eğdirdik. Mesela koyuna bakıyorsun, değil mi?
Kullanıyoruz.
Vahşi bir hayvan değil. Ve biz tamamen bütün artık yani her şeyiyle faydalanılabilecek bir hayvan koyun. İşte kürkü olsun, eti olsun, sütü olsun böyle.
Etinden, sütünden
Hepsinden faydalanabiliyorsun. Allah diyor ki boyun eğdirdik diyor. Vahşi hayvanlara bakın gerçekten hani et yönünden de hiçbir işe yaramıyor yani genel olarak. O da Allah o şekilde yaratmış. İşte bir kısmını bir, bir kısmı binekleridir.
ata bak tabii şey yok.
Anlaşılmayan bir konu var mı? Bir kısmını binek olarak kullanıyorsunuz diyor Allah ayette. kırk senede okusak anlamayacağımız bir ayet mi bu?
Yok.
Bu ayet inşallah.
Bir kısmını da yiyorlar diyor Allah.
Yiyorlar.
Bir kısmını da yiyorsunuz diyor.
Koyun.
Yani anlaşılmayan bir konu yok. Onlar da kendileri için daha nice yararlar ve içecekler vardır diyor Allah.
Süt içiyorsun onlardan.
Süt içiyoruz, yararlar var. Hayvanları yine yapıları incelenerek insanlara mesela e, atıyorum e, işte serumdu, aşıydı, bu tarz şeyler de mesela üretiliyor.
Yararlı şeyler üretiliyor. Tabii serum yapılıyor.
Faydaları var bize. Yine de şükretmeyecekler mi diyor Allah. Anlaşılmayan bir konu var mı? Yok.
Bakın.
Allah şükretmemizi istiyor bunlar karşısında.
Tabii bize Allah Yüce Rabbimiz diyor ki biz bu Kur'an'ı açıklanmış olarak indirdik diyor.
Evet.
Biz bu kitapta hiçbir şeyi noksan bırakmadık diyor. Doğruluk bakımından da adalet bakımından tas tamamdır diyor. Kovmuş yatan Allah'ın.
İnşallah.
Ya Allah'ın söylediği bu sözün üzerine bir söz var mı? Hayır, o öyle değil. Haşa diyeceğimiz bir şey olabilir mi Allah'ın sözü? Allah söylüyor bunu. Ya sen buna iman etmiyorsan o senin ayrı bir konun. Yani o senin kendin hesabını vereceğin bir şey. Ama buna iman ediyorsan Allah bu Kur'an'ı açıklanmış olarak indirmiş hı hı. ve Acem olanı Arapça bir kitap bu diyor.
Evet.
Yani Acem'e, yani hangi dildeyse ben bunu ne hangi dilde anlıyorsam o dilde okumakla yükümlüyüm. Ama Arapça bilsek çok daha iyi ama hı hı. bilmiyoruz. İngiliz bir adam Kur'an okumasın mı o zaman? Arapça okuyup veya hayatına uygulamasın mı? Namaz kılmayı öğrenmesin mi? Oruç tutmayı öğrenmesin mi? Güzel ahlakı öğrenmesin mi? Bunları nereden öğrenecek? Kur'an'dan öğrenecek. Siz bu kitap, konmuş yatan Allah'a sığınırım. Yüce Rabbimiz diyor ki siz bu kitaptan sorulacaksınız diyor.
Evet.
Şimdi sorulacak bir, sorulacağım bir kitap var. Önünde de bir imtihan var. Mesela üniversiteyi bitireceğim, matematik imtihanına gireceğim, matematik kitabım var. Aa yok diyorsun, ben bunu okumam. Ne okursun? Ben fizik kitabı okuyacağım diyorsun. E tamam, tarih o, hepsini oku, onu okumayacağım.
Kimya, tarih hepsini okuyacağım ama onu okumayacağım.
Gerçekten de yok. Mesela şu hocanınkini oku, şundan girecek. Ya hayır diyor, ben onu okumayacağım, ben başka. E tamam da imtihana gireceksin. Ne yapacaksın? O imtihanda başarılı olabilir misin? Yani aptal olmaya gerek yok yani. İnsan aklının başına alır değil mi? Normal. Ha, Allah bana bunu bu kitaptan soracak. O zaman ben bu kitaba hemen çalışayım ki ne zaman öleceğim de belli değil. Hesabın yapılacağı gün utanmayayım. Değil mi? Onun içindekileri, emir ve yasakları uygulayayım diye düşünür ve bunu uygular. Ve insanlara bunun tersini söylemek en büyük zulüm şu anda. Şu anda da onu yapıyorlar.
Evet.
Bu yapan arkadaşlarımızı da buradan uyarıyoruz inşallah. Bundan vazgeçerler. İnsanları Kur'an'a davet ederler. Değil mi? Anlayacağı şekilde ayetlerle insanlara
İnşallah.
Hı hı.
İnşallah.
İnşallah ayetlerle insanlara öğüt verirler.
İnşallah.
Siz, diyor ki konuşuyor Allah sana Yüce Rabbimiz. Kur'an'la öğüt ver ki diyor bir nefis kendi kazandıklarından dolayı helaka sürüklenmesin diyor. Bak Kur'an'la öğüt ver diyor.
İnşallah.
Çünkü sorumlu olduğun kitap bu inşallah.